Ee, İslam toplumu o dönemde oluşan toplum olsun, tarihin her döneminde oluşacak vahye uygun e, toplum olsun, İslam toplumunun en başta gelen özelliği tevhid toplumu olmasıdır.
Tevhid toplumu.
Tevhid toplumu.
Evet.
Ha, bu tevhid o toplumun bütün hayatını kuşatır. Kuşatması lazımdır. Bunu e, bir örnekle ben biraz açmak istiyorum. Güncel hani hayatımızda gördüğümüz.
Evet. Tevhid kelimesini de açalım da hocam, böyle tevhid deyince bu millet ne anlayacak yani? Tevhid böyle sloganik cümleler bazen anlaşılıyor zannediyoruz, anlaşılmıyor.
Doğru. Anlaş.
Tevhid üzerinde duralım biraz.
Evet, tevhid Allah'ın varlığıyla birliğinin yanında e, inançta, ahlakta, edepte, hukukta, siyasette, yönetimde, efendim, e, hayatın ekonomide, bütün alanlarında Allah-u Teala'nın sadece vahyin söylediğini kabul etmek ve ona uymaktır.
Hayatın her alanında Allah'ı bir görmek.
Allah'ın öğretilerini kabul etmek ve ona göre yaşamaktır.
Evet.
Sadece Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmek yetmiyor. Teorik olarak biliyorsunuz cahiliye müşrikleri de Allah'ın varlığını, birliğini kabul ediyorlardı. Ama ama hayatın bazı işlerine sıra geldiğinde bazı nesneleri tanrılaştırıp onların dediklerine uyuyorlardı yahut onlardan fayda veya zarar umuyorlardı.
Ama hayata katmıyorlar. Evet.
Onun için e, inanç bazında teorik olarak, e, pratik olarak ibadetlerde, ahlakta, hukukta, yönetimde, ekonomide, sosyal dediğim gibi bütün davranışlarımızda vahyin öğretilerini kabul etmek ve ona göre yaşamanın adı tevhiddir.
Tamam. İslam toplumunun birinci özelliği tevhid ehli olmasıdır.
Özelliği budur. Tabi.
Tamam.
Ve e, bu vahyin getirdiği, efendim, vahyin oluşturduğu e, bu sistem baştan sona kadar, A'dan Z'ye kadar Allah-u Teala'nın öğretilerini içerir. Bizim en çok e, ister aşırı sevgiden olsun, ister abartmalardan olsun kaynaklanan bir yanlışımız, dini Yüce Allah ile Hazreti Muhammed arasında bir şirket olarak algılamamız. En çok yaptığımız yanlışlardan biri budur. Sanki Allah-u Teala
Şirki ortadan kaldırmak için gelen bir dinin şirke malzeme edilmesi.
gelen bir dinde maalesef en büyük sapmayı bu şekilde gösteriyoruz.
Onun için İslam vahiy Yüce Allah'ın öğretileriyle peygamberin öğretileri yahut peygamberin teşri ettiği hükümlerin karması değildir. Şirketi değildir.
Ela lillahi dinul halis.
Lillahi dinul halis. İnil hükmü illa lillah.
Evet. Din sadece Allah'a ait.
Allah'ındır. Kararı Allah verir. Helal ve haramı Allah belirler. Onun için peygamber de dahil herkesin itaat ettiği, etmek zorunda olduğu otorite Yüce Allah'tır.
Amenna.
Tevhidin esas ana anlamı bu.
Doğru.
Onun için biz <clears throat> toplum olarak inançlarımıza nasıl ki Yüce Allah'ın varlığını ve birliğini kabul ederken, ona dua ederken başka hiçbir şeye aracı koymazken, efendim e, ibadet ederken başka herhangi bir nesneye tapmazken, e, diğer bütün sosyal ibadet, ahlak, e, inanç ve benzeri davranışlarımızda da bu ilkeye çok dikkat etmemiz lazım.